Tamam.
Aferin paşama ya.
Aman bilmem tecellimden, bilmem kaderden, loksandır kısmetim az bana düştü. İntizar mı aldı yoksa pederden? Ellere yaz bahar kış bana düştü, kış bana düştü. Aman intizar mı aldı yoksa pederden? Ellere yaz bahar kış bana düştü, kış bana düştü.
Bana bana bana.
Aman sabahtan uğradık da dostum bana, misafir olduk da sabah çayına, sabah çayına.
Bakayım. <laughs>
Bal baklava geldi ye, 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 dostlar payına ya. Bir yanlışlık oldu, tuz bana düştü, tuz bana düştü. Bal baklava geldi ye, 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 dostlar payına ya.
Bakayım bakayım.
Bir yanlışlık oldu, tuz bana düştü, tuz bana düştü.
Yok. Ne? Ne?
Aman yağmur verin, rüzgar verin, yağdırın. Nice fakirlerin boynunu eğdirin, boynunu eğdirin.
<laughs> Hayır.
Aman zengine de samucur, kürkü giydirin. Arkası yamalı bez bana düştü, bez bana düştü.
Ta. Öylesine de. Tamam, çek çek.
Aman zengine de samucur, kürkü giydirin. Arkası yamalı bez bana düştü, vay felek düştü. Of.
Hı hı, yemem.
Tamam.